Altıncı sınıf kesirlerde karşılaştırma konusuna bakacağız. Karşılaştırma derken büyüklük, küçüklük, eşitlik bakımından inceleyeceğiz. Mesela bize bir tane bileşik kesir, bir tane tam sayılı kesir vermiş. Bunları nasıl karşılaştırırım? Bileşik kesrimizi tam sayılı kesire çevirelim. Bunu nasıl yazarız? iki tam bir bölü on ikidir. Diğer videomuzda bunu görmüştük. Birine bakıyorum. iki tam, biri üç tam. Direkt buradan küçüktür diyebiliriz. yirmi beş bölü on iki ve sekiz bölü üç. Bu nedir? iki tam iki bölü üç. Buna geldik. iki tam bir bölü on iki değil mi? Evet. İkisinin de tam kısımları aynı. Bunları görmezden gelelim. bir bölü on iki ve iki bölü üçü karşılaştıralım. Bunu dört ile genişletirsek sekiz bölü on iki yaptı mı? O zaman ne diyorum? bir bölü on iki sekiz bölü on ikiden küçüktür. dört bölü dokuz ve bir bölü dört. İkisi de basit kesir. Buna bakıyorum. Bu nedir? Yarıma daha yakın. Bu sıfıra daha yakındır. O zaman dört bölü dokuz büyüktür diyebilir miyim? Evet. Ya da dört ile dördü çarptım on altı. dokuz ile biri çarptım dokuz. Bu durumda on altı ile dokuzu karşılaştırırsak nedir? Büyüktür diyoruz. Yarıma ya da bütüne yakınlık ile de karşılaştırılabilir. Bunları sıralamamızı istemiş. Bakıyorum paydalarım aynı. O zaman ne diyebilirim? Bu büyüktür bundan, bu da büyüktür bundan. yedi dilim, dört dilim, üç dilim. Direkt sıralı olarak verilmiş. üç tam var. on sekiz bölü on iki de neye eşittir? bir tam altı bölü on ikiye eşittir. Bu basit bir kesir. Bunların içinde en küçük olan hangisi? dört bölü on iki küçüktür. Çünkü basit kesir. Bu bir tam, bu üç tam olduğuna göre bir tam altı bölü on iki değil, on sekiz bölü on iki daha küçüktür. O da küçüktür. üç tam üç bölü on iki deriz. Aşağıda bakıyoruz. Bileşik kesrimiz var. Bunu çevirelim. Ne diyebiliriz? iki tam iki bölü üçtür. En büyük olan üç tam altı bölü on iki. Büyüktür diyeceğiz. Bunun işimiz bitti. Bu iki tam iki bölü üç. Bu da iki tam üç bölü on iki. Paydadan eşitleyelim. iki tamları görmezden gel. dört ile çarptım sekiz bölü on iki. üç bölü on ikiden daha büyük. O zaman sekiz bölü üç büyüktür. iki tam üç bölü on iki. Eğer bileşik ve tam sayılı kesirler karşılaştırılacaksa ikisini de tam sayılı kesre çevirelim.
Şimdi bakalım, bunlar hepsi bileşik kesir. Bunu nasıl yazabilirim? bir tam üç bölü beş. Bu dört tam bir bölü iki. altı tam bir bölü üç olarak yazdım. Sıralamak çok kolay çünkü hepsinin tam kısmı farklı. En küçük bu. Yani sekiz bölü beş küçüktür. Daha sonra dört tam olan dokuz bölü iki. Dikkat edin, ilk orijinal haliyle yazıyorum. O da küçüktür. altı tam bir bölü üç olan on dokuz bölü üç kesri olacak. Aşağıya bakıyorum. Hepsi bunların basit kesir. Paydalar eşitlenebilir. Pay kısmı da eşitlenebilir. Alışkın olduğunuz için ben paydaları eşitleyeceğim. beş, iki ve üçü eşitleyelim. Nerede eşitlenir bunlar? otuzda eşitlenirler. altı ile genişlettim. on sekiz yaptı. on beşe genişlettim. Burası on beş yaptı. beş ile otuz olması için on ile genişlettim bunu da. Burası da yirmi yaptı. Bu durumda yirmi en büyük. Yani iki bölü üç büyüktür. Daha sonra on sekiz olan üç bölü beş, o da büyüktür bir bölü iki. Basit kesir iki tane. Bu bileşik kesir. Direkt şunu diyebilirim. dokuz bölü iki büyüktür deriz. Şimdi şu ikisini karşılaştıralım. Bir kere bu bütüne daha yakın olduğu için bundan büyük olmak zorunda. dört bölü beş büyüktür bir bölü üç diyebiliriz. Bütüne ve yarıma yakınlık